İkincisi vahyin kesilmesi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hemen vefatından sonra artık vahiy geliyor, kesiliyor. Vahiy bitiyor. Semadan inen haber bitiyor. Bununla ilgili çok güzel bir hadisi almış ve onunla kitabını bitirmiş müellif. Enes radıyallahu anh'tan gelen bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Eymen'e gider, onu ziyaret edermiş. Kim Ümmü Eymen?
Bakıcısı. Bakıcısı değil mi?
Peygamberimiz süt annesi. Yok, bakıcısı bakıcısı.
Bakıcısı. Dadısı.
Dadısı ama aynı zamanda e, ona ilk defa süt annelik yapan, emziren de o.
Dadısı.
Ümmü Eymen'e gider, güzel maşallah. E, ziyaret edermiş onu. Hatta bir gün gidiyor, e, ondan sonra Ümmü Eymen radıyallahu anh ona bir şey ikram ediyor. E, Enes diyor ki ya oruçluydu ya da içmek istemedi. Ümmü Eymen de radıyallahu anh'a kızıyor ona, çıkışıyor, niye içmiyorsun diye böyle ısrar ediyor ona. Böyle bir yakınlıkları varmış. Sonra Aleyhisselatü Vesselam vefat edince Ebu Bekir radıyallahu anh Ömer'e diyor ki hadi bizi şu Ümmü Eymen'e götür diyor. Gidiyorlar. Hani Aleyhisselatü Vesselam ziyaret edermiş ya onu. İşte o yüzden babalar, anneler, yakın bir kimseler vefat ettiği zaman onların sevdiği kimseleri ziyaret edip gözetmek de salih bir ameldir. Gidiyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer Ümmü Eymen'e gidiyorlar ziyarete. Yanına geldikleri zaman Ümmü Eymen radıyallahu anha ağlıyor. Diyor ki seni ağlatan nedir? Niçin ağlıyorsun? Allah'ın Resulü için Allah'ın yanındaki şey daha hayırlı değil mi? Niye ağlıyorsun diye soruyorlar. O da diyor ki ben Allah Azze ve Celle'nin katındaki şeylerin Allah'ın Resulü için daha hayırlı olduğunu bilmediğimden dolayı ağlamıyorum. Bundan dolayı ağlamıyorum. Peki niye ağlıyorsun diye yani soruluyor. Lakin ben diyor şundan dolayı ağlıyorum. Artık semanın vahyi kesildi. Vahiy bitti, bundan dolayı ağlıyorum diyor. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer onlar da böyle kendilerinden geçiyorlar. Ümmü Eymen onları böyle harekete geçiriyor. Bu söyleyişiyle yani kendilerinden geçiyorlar. Başlıyorlar onlar da ağlamaya. Semanın vahyi aleyhissalatü vesselamın vefatıyla kesilmiş oluyor. Artık kimseye vahiy gelmeyecek.
Sallallahu ala nebiyyina ve ashabihi ecma'in. Allah Azze ve Celle'nin salatı selamı onun üzerine olsun. Onu makamı Mahmud'una eriştirsin. Bizleri bu onu yani sekiz yıl boyunca gördüğümüz dersleri ve bununla alakalı okuyacağımız kitapları ki okuyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, hayatını öğrenmek, sünnetini öğrenmek adına unuttuğumuz şeyleri ve okuyacağımız şeyleri, unuttuklarımızı hatırlamayı, okuyacağımız şeyleri öğrenmeyi, öğrendiklerimize iman etmeyi, iman ettiklerimizle amel etmeyi, amel ettiğimizin karşılığında da sevap elde edip Aleyhisselatü Vesselam'ın havzının başına varmayı bize nasip etsin. Bizleri bu hususta ayaklarımızı sebat ettirsin. Kalplerimize sebat versin. Ya mukallibel kulub, tebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım ayaklarımızı dinin üzere, tevhid dinin üzerine sabit kıl ya Rabbel Alemin. Bizi, çocuklarımızı, ailemizi, annemizi, babamızı bağışla. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rabbi. Onları, tüm erkeklerini, kadınlarını bağışla. Bizleri beladan, musibetten, hastalıktan, her türlü şeytani şerlerden koru ya Rabbi.